Sevgili dostlarım merhabalar, dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Kısa kısa Türkçe notları serimize birleşik yapılı sıfatlarla devam ediyoruz. Sıfatların yapısını elbette daha önceki videolarımda anlatmıştım ama bu dersimizde birleşik yapılı sıfatları şu anlamca kaynaşmış, kurallı vesaire bunları sizlerle paylaşmak, daha detaylı bir şekilde paylaşmak istiyorum. Çoğu zaman karıştırdığınız bir konudur dostlarım. Haydi dilerseniz hemen konumuza başlayalım. Şimdi sevgili dostlarım, birleşik yapı nedir? Önce onu bir hatırlayalım. İki sözcüğün biçimce ve anlamca kaynaşması. Birleşik yapılı sıfatlar için de bu geçerlidir. Ancak birleşik yapılı sıfatlar anlamca kaynaşmış ve kurallı birleşik sıfatlar olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi ben düz hesaptan size konu anlatımını yapacağım. Ancak konunun sonunda bir taktikle biz bu karmaşık konuyu çok rahat, çok kolay çözeceğiz. Onun için sabırla konu anlatımımı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o taktiğin işe yaraması biraz da bu konu anlatımından geçiyor dostlar. Haydi bakalım. Şimdi anlamca kaynaşmış birleşik sıfat anlamları kaynaşan sözcüklerden oluşur. Birden fazla kelimenin sözlük anlamlarından az ya da çok uzaklaşarak aralarına ek ya da kelime girmeyecek şekilde birleşerek oluşturduğu sıfatlardır. Yani burada temel anlamdan uzaklaşma, işin içine mecazın girmesi vesaire söz konusudur ve anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar genellikle bitişik yazılır. Örneğin nasıl dost? Can ciğer. Nasıl sanatçı? Vatansever. Nasıl çocuk? Pis boğaz. Nasıl gençler? Miras yedi. Nasıl elbise? Kahverengi. Nasıl kelimeler? Eş sesli. Nasıl adam? Birkaç adam. Hangi adam ya da? Hangi öğretmen? Herhangi bir öğretmen. Zaman, biraz zaman. Elbiseler, bir takım elbiseler gibi bunlara anlamca kaynaşmış birleşik sıfat diyoruz dostlar. Peki kurallı birleşik sıfat nedir? Belli başlı kurallarla oluşturduğumuz sıfatlardır. Örneğin o kurallardan biri herhangi bir sıfat tamlaması ki niteleme sıfatıyla oluşur bunlar genellikle. Bir sıfat tamlamasının lı-li yapım eki almasıyla ya da lık-lik yapım eki almasıyla. Önce lık-lik'e örnek verelim. Burada yazmıyor sanırım. Mesela 100 yıl bu bir sıfat tamlaması değil mi? 100 yıllık çınar örneğin. Nasıl çınar? 100 yıllık çınar. Bak burası kurallı birleşik sıfatı oluşturdu. Ya da büyük yaprak bir sıfat tamlaması. Büyük yapraklı ağaçlar dersin. Kurallı birleşik sıfat oluşur. Dost bakış, dost bakışlı insan, kısa boy, kısa boylu asker, büyük kapı, büyük kapılı bina, kırık cam, kırık camlı ev. Peki başka kurallar yok mu? Elbette var. Hepsine tek tek bakacağız. Özellikle önemlilerine, hepsini anlatmayacağım burada. Gerek yok çünkü.
Sıfat tamlamaları, burada vermişim. Lıklik eki alarak yarım gün, yarım günlük mesai, 3 kuruş, 3 kuruşluk iş şeklinde. En karmaşık kural bu. Bunu karıştırıyoruz zaman zaman. Dikkatli dinleyin. Sıfat tamlamalarında isimle sıfatın yer değiştirmesi ve isme üçüncü tekil şahıs iyelik ekinin gelmesi. Örneğin büyük salon sıfat tamlaması, yer değiştiriyoruz. Salon büyük. Sonra buna iyelik eki getiriyoruz. Onun salonu. Ne oluyor? Salonu büyük ev. Düşük çene, çenesi düşük. Onun çenesi bak. Çenesi düşük adam. Uzun saç, saçı uzun bebek. Hızlı araba sıfat tamlaması. Yer değiştir. Hop. Arabası hızlı genç gibi kurallı birleşik sıfatlar oluşturulabilir. Peki devam. İsimlerin hal eki almasıyla da kurallı birleşik sıfat oluşturulabilir dostlar. Kulaktan dolma bilgiler, eve yakın okul, sudan ucuz sebze gibi. İkilemeler kurabilir. Özellikle bu sızsiz ve lığli ekleriyle oluşturulmuş ikilemeler. Evsiz barksız insanlarımız, irili ufaklı eşyalar gibi. Şimdi gelelim değerli dostlarım taktik kısmına. Kurallı birleşik sıfat, birleşik sıfat var mı yok mu? Her şeyden önce ismin önünde değerli dostlarım iki tane sözcük olması lazım değil mi? Kurallıdır, anlamca kaynaşmıştır vesaire. Bunu diyebilmemiz için. Karşımızda hikaye diye bir isim olsun. Bu hikaye isminin önüne bir acı hikaye sözcüklerini getirdim. Şimdi bu bir acı birleşik sıfat oluşturabilir mi? Bunu anlamanın çok basit bir yolu var. Sözcükleri bölersin. Bölüp sözcükleri isme tek tek yüklersin. Tek tek yüklediğinde bir anlam değişikliği oluyorsa ya da saçma sapan bir şey ortaya çıkıyorsa demek ki bunlar bölünemez ve birleşik yapı oluşturur deriz. Örneğin bir acı hikaye bölmeye çalışıyorum. Acı hikaye, bir hikaye. Herhangi bir abeslik, bir sıkıntı çıktı mı ortaya anlam bakımından? Çıkmadı bence. Acı hikaye, bir hikaye, bir acı hikaye aynı anlamları veriyor. Demek ki ben bu iki kelimeyi parçalayabiliyorum. Parçalayabiliyorsam şunu yapmam lazım. Acı ayrı bir sıfat, bir ayrı bir sıfat. Demek ki bunların yapısı ayrı ayrı değerlendirilecek. Peki şunu deneyelim şimdi. 100 yıllık hikaye. Tamam, hadi deniyorum. Yıllık hikaye, 100 hikaye. Şimdi 100 yıllık hikayeyi düşün. Bir de 100 hikaye, yıllık hikaye. Saçma sapan oldu değil mi? Demek ki ben burayı bölemiyorum. Bölemiyorum ve bütün olarak almak zorundayım. Güzel kardeşim. Madem bütün olarak aldık. Bütün olarak aldık ve ayrı yazılıyorsa buna kurallı diyeceksin.
Bitişik yazılanlar birçok hikaye mesela. Bitişik yazılanlar zaten anlamca kaynaşmış. Yani şuna birleşik yapı diyememek için gözlerimizi kapatmamız lazım. Zaten bitişik yazılmış. Bitişik yazılıyorsa zaten anlamca kaynaşmış. Ayrı yazılıyorsa ve sen bunları bölemiyorsan, parçalayamıyorsan demek ki kurallı birleşik sıfattır diyeceğiz. Haydi örneklere bakalım. Bak burada özellikle kuralını vermediğim örnekler var. Mesela cana yakın insanları severim. İnsanlar cana yakın. Şimdi parçalamaya çalışalım. Yakın insanlar tamam mantıklı. Cana insanlar olmadı. Demek ki bütün olarak almalıyım. Ayrı yazılmış kurallı birleşik sıfat. Haydi kör olası adam yine geç kaldı. Adam nasıl adam? Kör olası. Bölmeye çalışıyorum. Olası adam. Saçmaladık. Kör adam ama anlam değişti. Değişmemesi lazım. Ha demek ki bütün almalıyım. Kör olası ayrı yazılmış kurallı birleşik sıfat. Uzun bir geceden sonra çıktı geldi. Gece, nasıl gece? Uzun bir gece. Tamam, bölmeye çalışıyorum. Bir gece, herhangi bir gece. Uzun gece, uzun, tamam. Uzun bir gece, uzun gece, bir gece. Tamam. Bak bölebiliyorum. Bölebiliyorsam demek ki burayı bütün almayacağım. Ayrı ayrı alacağım. Uzdan gelir türemiş bir kök durumunda basit. Boş boğaz insanlarla uğraşamam. Boş boğaz zaten bitişik yazılmış, anlamca kaynaşmış birleşik sıfattır diyeceğiz. Evet sevgili dostlarım, kendinize iyi bakın. Bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.